Soğuk Savaş dönemi sadece siyasi ve ekonomik bir mücadele değil, aynı zamanda dünyanın nükleer bir felakete sürüklenme ihtimalinin en yüksek olduğu dönemlerden biriydi. Bugün sizlere Soğuk Savaş'ın en çarpıcı ve bir o kadar da dehşet verici planlarından birini anlatacağım. Operation Dropshot. Yıl 1949. İkinci Dünya Savaşı'nın üzerinden sadece birkaç yıl geçmişti. Dünya yeni bir dengeye oturmaya çalışıyordu ama bir gerçek vardı. ABD ve Sovyetler Birliği artık iki süper güçtü ve birbirlerini tehdit olarak görüyorlardı. ABD, Sovyetlerin Avrupa'daki yayılmacı politikalarından ve özellikle Çin'de komünistlerin iktidarı ele geçirmesinden büyük bir endişe duyuyordu. İşte tam da bu atmosferde Pentagon'da bir plan hazırlandı. Öyle bir plan ki eğer hayata geçirilseydi, dünya büyük ihtimalle bir daha toparlanamazdı. Peki, bu plan neyi kapsıyordu? Amerika olası bir savaş durumunda Sovyetler Birliği'ni tamamen yok etmek için 300'den fazla nükleer bomba ve 29 binin üzerinde konvansiyonel bombayla büyük bir saldırı düzenlemeyi öngörüyordu. Moskova, Leningrad, Kiev ve diğer büyük Sovyet şehirleri hedef alınmıştı. Amaç Sovyet sanayisini, askeri üslerini ve altyapısını haritadan silmekti. Nükleer bombardımandan sonra ABD ve NATO kuvvetleri kalan direnişi bastırmak için kara harekatına girişecekti. Son hedef mi? Komünist rejimi tamamen ortadan kaldırmak ve yerine Batı yanlısı bir yönetim getirmek. Ama işin bir de diğer yüzü vardı. Bu planın uygulanması ne kadar mümkün olabilirdi? Öncelikle 1949'da Sovyetler ilk atom bombasını test etti ve böylece ABD'nin nükleer üstünlüğü sona erdi. Karşılıklı imha doktrini devreye girdi. Eğer biz yanarsak siz de yanarsınız. Artık bir savaş tüm dünyayı küle çevirebilirdi. Dahası ABD'nin müttefikleri bile bu plana sıcak bakmıyordu. Avrupa'nın bu savaştan tamamen mahvolacağı çok açıktı. Nükleer bombaların Hiroşima ve Nagasaki'deki etkisi henüz hafızalardaydı ve dünya kamuoyu böyle bir saldırıyı asla kabul etmeyecekti. Üstelik 1950 yılında Kore Savaşı patlak verdi ve ABD, Sovyetler ile doğrudan bir savaşa girmeyi göze alamadı. Diplomasi devreye girdi, NATO gibi ittifaklarla Sovyetler caydırılmaya çalışıldı. Sonuç olarak Operation Dropshot sadece kağıt üzerinde kaldı. Ama eğer uygulanmış olsaydı bugün bambaşka bir dünyada yaşıyor olabilirdik. İşte Operation Dropshot da bize Soğuk Savaş'ın nasıl bir felaketle sonuçlanabileceğini gösteren en büyük derslerden biridir. Peki sizce böyle bir nükleer savaş çıkmış olsaydı dünya nasıl bir yer olurdu? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın.